Amerika'da 5 ile 11 yaş arası 28 milyon çocuğun koronavirüsüne karşı aşılanması artık mümkün.
So we have a total of 14 yeses, 0 no's, and so the motion passes, and the interim recommendation is now a recommendation by the ACIP.
Toplamda 14 evet, 0 hayır oyu var. Önerge kabul edildi. Aşılama Uygulamaları Danışma Kurulu aşı tavsiyesini benimsiyor.
Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri CDC'nin Danışma Kurulu'nun 5-11 yaş için aşılama onayı şimdilik sadece Pfizer-BioNTech aşısı için geçerli. Küçük çocuklarda aşının onaylanan dozu 10 mikrogram, yani 12 yaş ve üzerindekilere uygulanan 30 mikrogramın üçte biri. Pfizer milyonlarca çocuk dozunu hastanelere, muayenehanelere ve eczanelere göndermeye başladı. Çocuk dozlarının bulunduğu ampuller yetişkin dozlarıyla karıştırılmaması için kapakları mor değil turuncu renkte üretildi. Onayın ardından Amerika'nın birçok eyaletinde hazır bekleyen tıp merkezlerinde aşılamalar başladı. İğneden korkan çocuklar anne babalarından destek aldı. Bazıları da cesurca kollarını sıvadı. Kerim Omar da onlardan biriydi. 6 yaşındaki Kerim arkadaşlarının alkışları arasında ilk doz aşısını oldu. Kerim ufacık yaşında koronavirüsüne karşı aşılanmanın önemine inananlardan biri.
It doesn't really hurt.
Canım acımadı ama Amerika için aşı olun. Çünkü aşı Amerika'ya ve dünyaya yardım ediyor. Bu sayede hayat dünyadaki herkes için daha iyi oluyor.
CDC anketine göre Amerikalı ailelerin en az %57'si çocuklarını aşı yaptırmaktan yana. 8 yaşındaki Kaylin'in annesi Liz Cronin gibi.
Sadece bu anı düşünürken bile gözlerim doluyor. Çünkü çocuklarımızın normale dönme duygusunu geri kazanmalarını hepimiz çok uzun zamandır bekliyorduk.
Ülkede 5 ile 11 yaş arası çocuklarda 2 milyona yakın korona vakası görüldü. Bu çocuklardan 8300'den fazlası hastaneye yatırıldı. En az 100 çocuk hayatını kaybetti. Bazı ailelerse miyokardit denilen kalp kası iltihabı riski nedeniyle çocuklarını aşılatmaktan korkuyor. Uzmanlarsa aşının yararının risklerinden fazla olduğuna dikkat çekiyor.
What we know in older children is that the myocarditis was a rare side effect, that every single child in the United States who had myocarditis, which again is rare, recovered fully, both based on pictures of the heart, like an echocardiogram or an MRI, and clinically.
Daha büyük çocuklardan bildiğimiz şey hem ekokardiyogram hem MR gibi kalp görüntülemelerine dayanarak Amerika'da nadir olarak miyokardit olan her çocuğun tamamen iyileştiği ve miyokarditin çok az görülen bir yan etki olduğu.
One of the concerns that some parents have about the vaccination is risk for myocarditis. What we know in older children is that the
Amerika genelinde vaka, can kaybı ve hastaneye yatışlardaki düşüş sürse de bazı eyaletlerde özellikle kırsal alanlardaki aşı karşıtlığı virüsün gücünü tamamen kıramıyor. Idaho'da hastaneler koronavirüsüne karşı yeterli test ve sağlık çalışanları olmadığını açıklarken eyaletin cumhuriyetçi yöneticileri milyonlarca dolarlık federal pandemi yardımını reddetti.
Aşı olacak mısınız? Hayır mı?
Hayır.
Koronavirüsüne yakalanmanıza rağmen de mi?
Aynen, Covid olmama rağmen aşı olmayacağım. Aşının işe yaradığının kanıtlandığına inanmıyorum ve bu benim kendi inancım.
Amerika'da 12 yaş üstünde aşılama oranı %68'e ulaştı. Nüfus genelinde ise bu oran %58'in biraz üzerinde. 5-11 yaş arası 28 milyon çocukta yüksek aşılama oranı yakalanırsa ülke sürü bağışıklığına bir adım daha yaklaşacak. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.